For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Dün biliyorsunuz arkadaşlar mini bir rally yaptı piyasalar. Trump'a suikast girişimi sonrası. Nedeni zaten size ta rally başlamadan, yani Trump suikast girişimi olduktan bir saat sonra zaten Twitter hesabımda yayınlamıştım. Ee, yukarı tepkilerin, çıkışların başladığını, başlamak üzere olduğunu. Bakın Twitter adresime göreceksiniz zaten. Ee, fakat abarttılar e, bu yükselişi. Yani sonuçta kazanılan bir şey yok. E, kesin olan bir şey de yok. Sadece bahis firmalarında Trump'ın kazanma olasılığı daha fazla e, yükseldi. Zaten kazanacak gibi gözüküyordu ama e, burada asıl önemli olan e, piyasanın verdiği tepki. Yani şu an buna böyle bir tepki verdiyse Kasım seçimlerine kadar kim bilir daha neler olur. Gördük ki kripto piyasalar Amerikan başkanlık seçimlerinde fokuslanmış durumda. O da e, ayrı bir etken kriptolar için. Ama asıl etken hep diyorum size faiz indirim kararı veya beklentisi. Ben hep size diyorum Aralık'ta faiz indirimi e, yapılacağını düşünüyorum ben. Tahmin ediyorum. Gerekçelerini de size saymıştım. E, yine söyleyeyim hadi. E, yani biliyorsunuz bu Hristiyanlık geleneğinde Noeller e, vesaire falan çok önemlidir onların şeylerinde. E, kültürlerinde diyeyim. O yüzden o sevinçle beraber muhtemelen faiz indirimlerine Aralık ayında başlayacaklar diye düşünüyorum. Eğer enflasyonda çok e, sert düşüşler olmazsa, yani yüzde üçün altında düşüşler olmazsa Aralık ayında ben e, indirimlerin başlanacağını düşünüyorum. Çünkü daha önceden de bazı çok önemli kararlar Noel zamanlarında verildi. Mesela faiz arttırımları da aynı şekilde Noel'de başlanmıştı vesaire. Bunu göz önünde bulundurun. Ama tabii ki eğer yine de Aralık'ta indirim dahi olsa faizde Bitcoin olsun, normal piyasa olsun rally bir ay öncesinden başlayabilir. Ben sizlere geçen haftadan beri hep diyorum. Kasım Aralık ayları artık gerçek boğanın başlayacağı tarih diye ümit ediyorum, düşünüyorum. O gün gelince göreceğiz. Bu videolarımızı falan da zaten önünüze koyacağım sizlerin.
Şimdi e, başka değinmek istediğim bir konu daha var. Videonun süresi uzun olmasın diyerekten hesaplama yapıyorum da kendimce. Çünkü sıkıcı oluyor bir noktadan sonra. Şimdi diğer değinmek istediğim konu grafiklere geçmeden evvel e, bu copy trade otuz kişi olduk arkadaşlar. elli kişilik kota dolacaktır. Sizlere söylüyorum. E, sonradan niye kaydolamadım falan diye bana trip atmayın. <laughs> Yani trip atmayın demeyeyim de gönül koymayın. E, uyarıyorum ben size zaten videolarım içerisinde ara ara. Gate nokta i o'dan kaydolduktan sonra e, bana yazın Twitter'a özel mesajdan. Sizlere Telegram grubunu alayım. Orada e, zaten bazı imtiyazlar falan alacağız zamanla. Şu an zaten komisyon açısından da indirimli işlemler yapıyoruz Gate nokta i o'da. İşte e, şu an boşken gelin. E, eminim ki bundan bir hafta sonra veya on gün sonra full dolacak burası. Zaten majör coinlerde işlem yapıyoruz. E, öyle yüz iki yüz dolarlık dandik coinlerde işlem yapmıyoruz. Bunu da bilin. Yani pump dump yaptırmak gibi bir şey asla yapmayacağız. Şimdi e, Bitcoin dün videomda e, buralardan artık bir düzeltmenin geleceğine dair e, sizlerle sizlere görüşümü paylaşmıştım. Çünkü <clears throat> dün aşırı abarttılar e, yükselişi. Yani alt tarafı bir başkanlık seçiminin e, oranları arttı Trump lehine. Yani bu gerçekten çok abartılı bir yükseliş oldu. Şimdi bunun geri e, dönüşü de olacaktır. Ben Twitter'dan da yazmıştım zaten. E, altmış bine uzayan bir düşüş dalgası olabilir. Bu hemen çatır çutur bodoslamadan olacak diye bir kural yok. Yedire yedire yavaş yavaş olabilir diye düşünüyorum tabii ki. E, şu an e, altmış üç bin beş yüz seviyelerinde. Tepeden altmış dört bin dokuz yüz civarından galiba bayağı bir long pozisyonu kıstırdılar orada. Hatta şu şeylere bakalım, long short oranlarına. Bakın millet long on iki saatlikte. <clears throat> dört saatliğe bakalım. Yani onda da long. Pepe hiç bakmadım ama herhalde çok sert yükseldiği için short'a böyle yüklenmişler. Bunları çok pis yakacaklar diye düşünüyorum. Hatta bakalım Pepe'ye de şu an. Bakalım son bir saatlikte de evet. Yavaş yavaş millet akıllanıyor gibi ama hacimler çok az bakın. iki nokta on yedi milyon dolar. Bir nokta, daha yeni yeni millet idrak etmeye başlıyor. Ama genel olarak longları tepede yakaladılar. Bunları sizlere söyleyeyim. Bu arada Pepe'yi merak ettim. Hiç bakmadım. Muhtemelen çok yükseldiği içindir dün. Bakalım. Evet, bugün yüzde altı yükselişte. Vallahi short girilmesini önermem şu an bence. Pepe'de olan varsa eğer şu an bizi izleyen. Her neyse, e, şu günlük grafiğe bakalım.
Şu çanağı fazlasıyla kapattı ve geçti yukarıya doğru. Bunun şimdi geriye dönüşü olacaktır. Şu sarı çizgi referans çizgisi altmış bin seviyesi. Bence bir düzeltme yapar. Eğer yukarı çıkacaksa yani burayı mutlaka bir test etmeli. Bugün yarın. Herhalde test eder diye düşünüyorum. Bugün Amerikan tarafında perakende veriler var. O veriler de önemli. Yüksek gelirse kötü olur. Bunu bilin. Tam tersi mantık, o mantık olacak. Yüksek olursa kötü olur. Düşük gelirse iyi olur. Çünkü neden tersi olarak gelirse iyi olur veri? Ee, ekonominin çok ısındığını düşünüyor F E D yetkilileri. Ee, soğuma görmek istiyorlar. Eğer e, düşük gelirse veri, faiz indirimlerine bir alan açılmış olacak. <clears throat> Böyle algılayın. Ama yüksek gelirse bu da bir baskı olacak piyasalarda. Onu da sizlere söyleyeyim. Ee, Ethereum'a bakalım. üç bin üç yüzü dün geçmişti bizim o referans çizgisi ama üstünde tutunabildi mi? Bakalım. Evet, şu an tutunmuş. Tekrardan şimdi şöyle. Bir direnci geçtiyse bir öncekinin direnci bir sonrakinin desteği olur. Yani şu an üç bin üç yüz destek seviyesi oldu. Şu an üç bin dört yüzde. Şimdi üç bin üç yüzü kırmaya çalışacak. Desteği test edecek. Kırabilirse, ya kırarsa şu aşağı garanti görecek. Ki ben kıracağını düşünüyorum şahsen. Kırmazsa şayet şöyle yukarıya doğru üç bin altı yüz seviyesini zorlayacak. Ama benim genel görüşüm düşeceğine dair. Şu mavi oku da çizim, bu görevini gördü zaten, yükselecek demiştim. Şu da aynı şekilde. Bunlarla işimiz bitti şu anda. Şimdi ne olmasını bekliyoruz? Hatta burada da işaretleyeyim ki delil olarak kalsın sonra. Hocam hani hani diyenlerin gözüne sokarız. Şimdi burayı kırarsa eğer bakın üç bin üç yüzü şu noktaya kadar gider ilk etap. Ardından buraya. Ama şimdi üç bini biz hedefleyelim. Abartmayalım. Yani şu seviyeyi. üç bin on altı. Bakın üç bin üç yüz otuza kadar yükselişler sadece tepkidir yazmış. Şurada bir yerde yazmışım. Yüksel, yükseleceğini zaten belirtmiştim. Önceki videolarımı açın. Zaten eski takipçiler, takipçilerim bilirler. Bizde her şey delilli. Ee, eğer bu üç bin üç yüzü kırarsa döneceği ilk seviye üç bin olacak. Ardından iki bin sekiz yüz seviyeler. Ben kıracağını düşünüyorum şahsen. Çünkü şu an Bitcoin'in yükselmesi için temel bir neden yok. Trump'ın kulağının vurulması dışında. Göreceğiz neler olacağını. Ee, bunu daha fazla uzatmayayım. Luna Classic'e bakayım. Dün sekseni görmüştü galiba. Zaten günlerdir görecek, görecek, görecek diye diye en sonunda gördürttük orayı.
Evet, seksen iki elli dörde kadar çıkmış. Yani ilk hedef noktamız vurulmuş. Bundan sonraki hedef noktası ne olur? Eğer Bitcoin ile Ethereum'un yani potansiyel düşüşüne karşı koyabilirse doksan seviyesini görmesi lazım. Ama dediğim gibi konunun adı her zaman Bitcoin'dir. O düşerse çok azı aradan sıyrılır, e, ayakta kalır coinlerin. Eğer çok baskı yapmazsa benim beklediğim gibi e, bu doksanı deneyecektir. Burayı takip etmekte yarar var. Yani yatay çizgi bandında devam ediyor şu anda. Yani güvenmeye, daha doğrusu aşık olmaya devam ediyorsanız, aşkınız bitmediyse Luna Classic'le alakalı, her düşüşte ufak ufak alım yapın derim. Yani ben almıyorum. Bende şu an bir tane daha yok. Alacağım zaman gelecek. Ama o zaman şu an değil. Ben de tekrar sizlerle ortak olacağım Luna Classic'e inşallah. Sadece zamanını bekliyorum. Evet. Videoyu gereksiz yere uzatmak istemiyorum fazla. Ee, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.